Merhaba, Mistik Pusulama Açılan Kapıya hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugünkü konumuz hastalıkların ruhsal nedenleri. Her hastalığın ruhsal veya psikolojik bir nedeni vardır. Hastalık normal karşılansa da aslında sağlıklı olmak normaldir. Olması gereken sağlıklı olmaktır. Peki o zaman neden hastalanıyoruz? Bedenimiz ruhumuza ayna tutar. Vücudumuz aslında çok güçlüdür. Hastalık son aşamadır. Fakat ruhsal düşünceler ve sıkıntılar sık hastalanmamıza sebep olur. Örnekleri sizlerle paylaşacağım. Örneklerin bazıları şöyledir. İçimizi dökme ihtiyacı öksürüğe sebep olur. Bunu hiç duymuş muydunuz? Veya mide rahatsızlığı yaşayan insanların çoğunun bunu yaşama sebeplerinin çoğu konuyu sindirememesi olduğunu biliyor muydunuz? Mesela mide bulantısı. Mide bulantısı hayatın hep kötü deneyimler getireceğine inanmaktan oluşur. Mide ekşimesi ise yaşam sürecine güvenmemekten oluşan sıkıştırıcı korkudan kaynaklanmaktadır. Mide yanması genellikle geçmişi hazmedememekle alakalıdır. Örneklere devam etmeden önce hatırlatma yapmak istiyorum. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, tüm bildirimleri açtıktan sonra beni beğenmeyi, yorum yapmayı ve desteklemeyi unutmayın. Diğer örneklere geçiyorum. Beyin. Beynimiz en çok öfkeli düşüncelerden ve affedemeyen düşünce kalıplarından bozuluyor. Bunu hiç duymuş muydunuz? Sürekli öfkeli, şiddete meyilli insanların zihinleri bulanıklaşır. Uzun vadede beyin hastalıklarına sebep olabilir. Beyin sakinliği sever. Siz de beyninizi sağlıklı tutmak istiyorsanız lütfen fazla sinirden, affedemeyen düşünce kalıplarından olabildiğince uzak durun. Böbrekler. Böbrekler zamanında halledilmemiş tüm sorunlar böbreklerde birikir. Tortulu bir enerji gibi düşünün. Geçmiş şifalandırmak çok iyi gelir. Ağlamak da iyi gelir. Hep derler ya, ağla açılırsın. Evet, gerçekten ağlamak iyidir. İçe atmak böbreklere zarar verir. Kalp. Kalp uzun süren duygusal tatminsizlikler, sevgisizlik, sevilmemek, sevmemek, bunlar kalbi çok etkiler. Kalp rahatsızlıklarının altında genellikle aşırı duygusal gerilim vardır. Sevinç duyamama vardır. Kalp rahatsızlığı olan kişiler genellikle mutsuzdurlar, sevinmezler. Sigara ve alkolden çok daha fazla bunların insanın kalbini etkilediği kanıtlanmıştır. Biliyor musunuz? Bağırsaklar. Depresyon, melankolik ruh hali olan insanların bağırsaklarında genelde sorun vardır. Veya çok korkan insanlarda, ansiyete insanların bağırsakları da bozulur.
Bende mesela anksiyete var. Evet, çok korktuğumda bağırsaklarım etkileniyor. Direkt bunları görebiliyorsunuz aslında ne kadar doğru olduğunu. Fazla korku, fazla melankolik ruh hali bağırsaklarımızı kısaca çok olumsuz etkiler. Evet, şimdi gelin biraz daha detaylara inelim. Mesela fazla kilo ve obezite. Nedeni kişinin kilolarını bilinçaltında güç olarak tutmak istemesidir. Bir zırh gibi düşünün. Kişi öyle algılar. Çünkü bilinçaltı ona bunu kendisini koruması gerektiğini söyler. Bu kişiler genellikle çocukken ebeveynlerinin yüksek talepleri olan kişilerdir. Çünkü bu beklentileri karşılayamazlar ve kendilerini hor görülmüş, aşağılanmış hissederler. Obezite yani fazla kilonun çözümü ise kendini sevmektir. Her şeyle kabul etmektir. İnsan kendini her şeyle kabul etmeli ve sevmeli. Yağlara böylece ihtiyaç duymayacaktır. Bir diğer hastalık, en önemli, çağımızın en önemli hastalıklarından biri olan kanser. Kanser. Bu çok yaygın hastalığın kökeninde bir türlü çözemediğimiz sorunlar yatmaktadır. En önemli sebebi ise derin üzüntü, derin öfkedir. Kalp krizi ve kalp rahatsızlıkları. Temelinde sevgi eksikliği, sevgi sorunları yatar. Sevgi alışverişinde sorunlar vardır mesela. Sevgi alışverişi dengeli olmalıdır. Kişi çok sever ama sevilmezse bu denge bozulur. Hep söylüyorum ya, alma verme yasası var. Beni takip edin, abone olun, tüm bildirimleri açın. Ben size veriyorum, siz de alıyorsunuz. Böylece karşılıklı olsun, yasa bozulmasın diye. Bu yasa aslında birçok konuda var. Bunlardan bir tanesi sevgi alışverişi. En önemlisi ise kalp sorunlarında kişi kendini sevmelidir. Neşesizlik, mutsuzluk, kendini sevmeme, sevgisizlik en tehlikelisidir. Migren ve yoğun baş ağrısı. Bunun temelinde kişinin kendini acımasızca eleştirmesi yatmaktadır. Ama sadece bu sebep yeterli değildir. Migren ve baş ağrısının bir diğer sebebi fazla düşünmektir. Onun dışında medyumlar veya bu özelliklere sahip kişilerde sık sık baş ağrıları olabilir. Migrenin en önemli sebeplerinden bir diğeri ise fazlaca negatif enerjiye maruz kalmak ve bu negatif enerjiden kendini koruyamamak, temizleyememektir. Son olarak en önemli sebeplerinden bir diğeri de çok baskı ve eleştiriye maruz kalmaktır. Aslında birçok hastalığın, hatta neredeyse tüm hastalıkların psikolojik ruhsal nedenleri var. Bu konuda kitaplar da yazılmış durumda. Bizim psikolojik rahatsızlık olarak adlandırdığımız anksiyete gibi rahatsızlığın bile bir sebebi var. Aslında anksiyete olan insanlar, geleceği görmek istemeyen insanlar, gelecekten korkan insanlardır. Baş dönmesi yaşamak. Mesela baş dönmesi yaşamak da aynı şekilde gelecekten korkmak, korkularla alakalı bir durumdur. Onun dışında ağrılı adet görmekten ayak mantarına kadar o kadar çok hastalığın, o kadar çok psikolojik sebebi var ki.
Dağınık düşünceler de baş dönmesine sebebiyet verir. Bunu unutmayın. Bayılmak, bir hastalık, bir sebep yokken bayılan insanlar genelde korkusuyla başa çıkamayan insanlardır. Bunları yenmek için ne yapacağız ya da nasıl hastalanmayacağız? Hastalanmamak mümkün değil veya mükemmel bir hayatımızın olması mümkün değil. Ne benim arkadaşım ne de senin. Fakat olabildiğince hayatı seversek, kendimizi olduğumuz gibi kabul edersek, affedersek, alma verme yasasını korursak, sık sık olumlamalar, meditasyonlar yaparsak işte o zaman daha az hasta olacağız. Psikolojik gerekse fizyolojik. Ben buna çok inanıyorum. Enerji yasasına çok inanıyorum. Mesela alerji. Alerji kendindeki gücü görmemektir. Bende olan hastalıklara bakıyorum da alerji, migren, migren medyum özelliğine sahip insanlar, ansiyete geleceği görmek istememek, alerji, bazı şeyleri görmek istememek. Yani bunlar ben baktığımda evet diyorum, doğru. Eminim ki sen de burada kendinden bir şey bulacaksındır. Bunları ben de yeneyim, sen de yen. Gel beraber olumlamalar yapalım. Gel beraber bunu yenelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, videoların devamı için beni desteklemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.